La salate limen la vudu'e lehu. <clears throat> Abdesti olmayanın namazı olmaz. Gençler, özellikle size söylüyorum, bilerek ve isteyerek bir kişi abdestsiz namaz kılarsa, bilerek ve isteyerek Allah muhafaza eylesin dinden çıkmış olur ya. Adam namaz kıldı, sonra abdesti olmadığını hatırladı. O zaman ne yapar? Gider abdest alır, tekrar kılmış olduğu namazı iade eder. Ama bilerek ve isteyerek abdestsiz namaz kıldığı zaman Allah muhafaza eylesin dinden çıkmış olur. Onun için ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? La salate limen la vudu'a. Abdesti olmayanın namazı da olmaz. Namazın şartlarından biri neymiş o zaman? Abdest. Ve la vudu'a limen lem yuzker ismallahi aleyh. Abdest alırken de besmeleyi çekmeyenin abdesti sahih olmaz. Besmele abdest alırken hemen ne yapacak? Bismillahirrahmanirrahim. Abdestine öyle başlayacak.